Dünya zihin ve maddeye mi ayrılmıştır? Eğer öyleyse zihin nedir, madde nedir? Zihin maddeye mi bağlıdır, yoksa bağımsız güçlere mi sahiptir? Evrenin bir birliği ya da ereği var mıdır? Doğanın gerçekten yasaları var mıdır? Yoksa biz onlara içimizdeki kalıtsal düzen sevgisinden dolayı mı inanıyoruz? Yoksa insan küçük ve önemsiz bir gezegende çaresizce sürünen, sudan ve katıksız olmayan karbondan yapılmış küçük bir parçacık mıdır? Yoksa Hamlet'e göründüğü gibi bir şey midir? Yoksa aynı anda her ikisi de midir? Yüce ve aşağılık diye iki ayrı yaşama yolu var mıdır? Yoksa bütün yaşama yolları boş mu? Yüce bir yaşama yolu varsa onu biçimleyen nedir ve ona nasıl ulaşılır? Değer verilmeye layık olması için iyi, ilksiz ve sonsuz mu olmalıdır? Evren amansızca ölüme doğru gidiyor olsa da iyi aranmaya değer bir şey midir? Bilgelik diye bir şey gerçekten var mı? Yoksa o aptallığın arınmış en son biçimi mi? Bu tür sorulara laboratuvarlarda cevap bulunamaz. Tanrı bilimciler bu sorulara cevap vermek konusunda uzmanlaşmıştır ve hepsinin çok emin cevapları vardır. Modern düşüncenin onları kuşkuyla karşılamasının da işte nedeni budur. Bu sorulara tam anlamıyla cevap veremeyecek olsa da bu soruları anlamak işte felsefenin işi budur.